Sanal korsanlarla devam edeceğiz. Bugün yirmi milyon kişinin yaklaşık yaşadığı İstanbul'daki toplu taşıma araçlarını birkaç saatliğine de olsa büyük bir karmaşaya sürüklediler. İ E T T'nin internet sitesi, bilgisayar diliyle söylüyoruz, hacklendi. Toplu taşıma araçlarındaki ekranlarda biliyorsunuz durak isimleri vardı. Durak isimleri yerine ilginç bir cümle çıktı. Ekranda okuyorsunuzdur zaten. Ekber was here, yani Ekber buradaydı. Neyse ki bu anlar çok uzun sürmedi.
Toplu ulaşımda yaşanan paniğin nedeni ekranı kaplayan işte bu mesaj. Ekber was here.
Sabah saatlerinde saat altı itibariyle bu yazı görüldü. sekize kadar da devam ettiğini biliyoruz.
İ E T T'nin internet sitesi bilgisayar korsanları tarafından hacklenince yolcular büyük panik yaşadı. Akyol Bil panelimiz afiyet burada.
Akyol Bil panelinden olabileceğini tahmin ediyorum sadece. Çünkü bu duraklarda çalışan ve durakların sıralamasını gösteren yazılım Akyol Bil sistemi olduğunu biliyoruz.
Toplu taşıma kullananlar bilirler. Otobüse ya da metrobüse bindiğinizde genelde bu ekranda durak isimleri ve gelecek durak anonsu size eşlik eder. Ancak bu sabah farklıydı. Bu sabah Ekber was here, yani Ekber buradaydı yazısıyla tüm ekran kaplıydı.
Hacklemek için farklı yöntemler mevcut ancak bu sistemleri hacklemek için illa bir şifre veya belli bir şeye ihtiyaç yok. Bazı zafiyetleri kullanarak bu yapılmış olabilir.
Hackleme sadece internet sitesiyle sınırlı kalmadı. Yolcular İ E T T'nin mobil uygulamalarında da aynı mesajla karşılaştı.
Kişi burada isterse hem durak bilgilerini değiştirebilir ki burada durak bilgileri, durakların isimleri değiştirilmiş durumda. İsterse de saatleri değiştirerek kişileri yanıltıp sabah ulaşımda ciddi sorunlara sebep olabilirdi.
Burada e, saatler ve tarihler aynı. Ekber ismi de olabilir, nickname'i de olabilir.
Kesinlikle öyle. Ekber kesinlikle bu kişinin ismi olduğu anlamına gelmez. Kullandığı nickname de olabilir. Gerçekten kullandığı gerçek ismi de olabilir.
Ankara ve İstanbul'daki bombalı saldırı sonrası paniğe neden olan bilgisayar korsanının ya da korsanlarının amacı isimlerini duyurmak.
Bu araçta bir bomba var, aracı terk edin şeklinde bir uyarı yazarak burada bir kaosa sebep olabilirlerdi aslında. Hı hı. Böyle bir niyetle yapılmamış bu saldırı. Muhtemelen kişi kendi ismini duyurmak.
İ E T T'nin hacklenen sayfası birkaç saatlik çalışma sonunda eski haline geri döndü. Emniyet şimdi bu kötü şakayı yapanların peşinde. Farklı bilgisayarları kullanıyor olabilirler mi gün içinde bu hackleme işlemini yapmak için?
Kesinlikle örnek veriyorum, bilgisayarına virüs bulaşmış herhangi bir vatandaşın, hiç bu işlerle alakası olmayan birisinin bilgisayarına erişerek o kişinin bilgisayarı üzerinden bu işlemleri yapılıp adli süreçte o kişinin bu konuda suçlanmasına sebep olabilirler.